Merhaba, bugün kart açılım videosu yapıyoruz. Bir sürü kart aldım. Hadi başlayalım. İlk başta bu kartımız var. Brahim Diaz'la Enner Valencia çıktı. Enner Valencia. İkinci kartımız. Ender Jonento ve Pişontek. Luis Conde ile Kai Havertz. Kerem Aktürkoğlu ve eski Beşiktaşlı birisi ama bilmiyorum çünkü Beşiktaş değil. Yeni mi acaba? Yeniye benziyor ama ben bilmiyorum. Kerem Aktürkoğlu. 83'lük. En-Nesyri ile bilmediğim bir tane Trabzonsporlu oyuncu Yusuf En-Nesyri. Bu da bilmediğim şeyden bir oyuncu Trabzon'dan. Eski galiba. Forma eskiye benziyor. Şimdi son kartımız. Hagi ile Modric çıktı. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.